Excel'de düşey ara formülü hakkında örnek yapalım. Müşteri numaraları ve müşteri ünvanlarını farklı bir sayfaya almak istiyorum. Ctrl Copy, Ctrl C ile kopyalayıp Ctrl V tuşlarıyla yapıştırdık. Buradaki sütunu silmek istiyorum. Ctrl eksi çizgi tuşuyla, kontrol çizgi tuşuyla veya eksi tuşuyla o hücreyi sildik. Şimdi müşteri ünvanlarını Shift, CTRL ve Alt okla tamamını seçebiliyorum. CTRL, Shift, CTRL, Alt ok. Burada birden fazla aynı müşteri numarası yer almakta. Yinelenenleri kaldırıyorum. Kendi otomatik olarak verilerimde üst satır olduğunu gördüm. Müşteri ünvanı ve müşteri numarasına göre yenilenen değerleri kaldırdı. Şimdi burada eşittir düşey ara. Aranan değer müşteri numarası. Aradığımız yer bu alanda arıyoruz. Bize neyi getirmesini istiyorsak ona göre bu tabloda o alanları da seçmemiz gerekiyor. Aranan yer olarak bunu seçtik. Sonra noktalı virgül, sütun indis sayısı. Yani biz müşteri numarasını bulduktan sonra neyi getirmesini istiyoruz? Müşteri ünvanı. Bu da kaçıncı sütunda? 1, 2, 3. Noktalı virgül 3 dedik. Noktalı virgül. Yaklaşık eşleşme mi olsun, tam eşleşme mi? Tam eşleşmeyi seçiyoruz. Sonra parantezimizi kapatıp Enter'a basıyoruz. Hücrenin en köşesindeki artıya bastığımızda tüm hücrelere formül uygulanacaktır. 11962 Mehmet müşterisi, 12163 Erkan müşterisi. Şimdi biz buradaki örnekte ilk satırı silersek, yani ilk hücreyi silersek buradaki ilk hücre buradaki veri de silinecektir. Yani yaklaşık eşleşmeyi seçseydik eğer, şurada gösterelim. Tam eşleşme değil yaklaşık eşleşme olsaydı bize farklı bir değeri ilk hücrede bulamadığı değeri alttakilerden getirecekti. Bu detay oluyor. Biz bu örneği tekrar yapacak olursak düşey ara, aranan değer, nerede arıyoruz? Burada arıyoruz. Neyin gelmesini istiyoruz? Üçüncü sütunun gelmesini istiyoruz. 3'ü yazdım. Noktalı virgül. Yanlış. Tam eşleşme. Enter'a bastığım zaman formül otomatik olarak aktif olacaktır. Köşedeki artıya bastığım zaman veriler otomatik olarak gelecektir.